Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köfteli patlıcan kebabı tarifim var. Hadi nasıl hazırlamışım beraber izleyelim. İyi seyirler. Bir adet orta boy soğanımı ve bir diş sarımsağımı güzelce soydum. Kabımın içine 400 gram kadar orta yağlı dana kıymamı alıyorum. Bir adet yumurta ekledim. 4 yemek kaşığı galeta ununu ekliyorum. Ve 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı kimyon ve biraz karabiberini ekliyorum. Baharatlarını kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve soğanımı rendenin büyük bölmesiyle rendeledim ki sulanmasın. Bir tutam maydanozumu ekliyorum. Sarımsağımı da rendelemiştim bu arada. Hepsini karıştırıp güzelce yoğuruyorum. Köftemi güzelce yoğurup bir kenara alıyorum. 4 adet orta boy patlıcanımı güzelce yıkadım, kuruladım ve alaca soyuyorum. Patlıcanlarınız büyük boyutta seçerseniz daha iyi olur. Köfteleri içine sardığınız zaman daha kolay bir şekilde sarıp kapatırsınız. Ve patlıcanlarımı soyduktan sonra bu şekilde ince ince kesiyorum. Çok inceltmemeye ve çok da kalın bırakmamaya dikkat edelim. Tavamı ocağa aldım. Yaklaşık yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum ve yağımı kızdırdıktan sonra patlıcanlarımı kızartıyorum. Yağ çok eklemeye gerek yok arkadaşlar. Yani azar azar eklerseniz daha sonra kalan yağınız ziyan olmaz. Ve patlıcanları çok kızartmayacağım. Hafif bir şekilde bir tarafı kızardıktan sonra diğer tarafını çevirip diğer tarafını da kızartıp biraz lezzet katsın. Patlıcanlarımız da biraz yumuşasın. Bu şekilde olması yeterli olacaktır. Ocağımızın altını çok kısmayalım ki yağ çok çekmesin patlıcanlar. Biraz yüksek ateşte kızartalım.
Patlıcanlarım kızardı. Bu şekilde olması yeterli. Havlu kağıt serdiğim tabağımın içine bu şekilde bütün patlıcanlarımı kızartıp alıyorum. Bir adet büyük boy patatesimi güzelce yıkadım, soydum ve onları da bu şekilde doğrayıp tavamın içine alıyorum. Tavamın içinde çok az yağ kaldı. Üzerine bir iki yemek kaşığı kadar daha yağ ekleyeceğim. Çok vıcık vıcık yağın içinde kızartmanıza inanın hiç gerek yok. Az yağda teker teker çevirerek bu şekilde kızarttım. Ve havlu kağıt serdiğim tabağımın içine patateslerimi de alıyorum. Patateslerimi ve patlıcanlarımı güzelce kızarttım. Bir tabağın içine biraz domates ve biberi uzun uzun doğradım. Köftelerime şekil verip tabağın içine alıyorum. Köfteleri önceden bu şekilde hazırlayıp buzluğa atarsanız çıkarıp yarım saat beklettikten sonra patlıcanları hemen kızartıp fırına atabilirsiniz. İnanın çok lezzetli bir yemek. Köfteleri kızartmaya gerek yok arkadaşlar. Fırına süreceğimiz için fırında birbirini tutuyor ve çok lezzetli oluyor bu şekilde. Ve çöp şişime önce biberimi sonra domatesimi takıyorum. Daha sonra patlıcana sardığım köftemi takıyorum. Bu şekilde servis ederken de çok pratik olacak ve tabakta da çok şık duracak. Ve tekrar köftemi alıp patlıcanıma sarıyorum. Patlıcanlarım küçük olduğu halde hiçbir sıkıntı çıkmadan, parçalanmadan gayet güzel bir şekilde pişti. Ve patlıcanım bitene kadar bu şekilde köfteleri sardım. Çöp şişime takıp tepsimin içine dizdim. Tepsim biraz küçük geldi arkadaşlar. Borcamın içine dizmiş oldum. Bir daha çıkarmadım. Biraz daha geniş bir tepside yaparsanız yan yana dizersiniz, daha güzel olur. Ben sadece patlıcanlı hazırlayacaktım. Fakat kızım patlıcan sevmediği için bu şekilde biraz da patatesli hazırladım. Karışık oldu. İsterseniz kabak da ekleyebilirsiniz. Bu arada fırınımı alt üst ayarda 200 derecede açtım. Ben yemeğimi hazırlarken fırınım ısınıyor.
Yazın en çok yediğimiz sebzelerden biri patlıcan ve her hali çok güzel, çok lezzetli arkadaşlar. Bu şekilde de deneyin, inanın muhteşem bir lezzet. Patlıcanları ve patatesleri kızarttığımız halde hafif bir yemek oluyor. Çok yağlı bir yemek olmuyor arkadaşlar. Ve patlıcanları bitirdim. Şimdi patateslerimi diziyorum. Patatesleri dizerken köfteleri biraz sıkıştıralım. Pişerken köfteler küçüleceği için araları açılacaktır. Patateslerle biraz sıkıştırarak dizelim. Sadece patatesle de ya da sadece patlıcanla da deneyebilirsiniz. İnanın iki hali de çok lezzetli ve çok güzel. Birkaç tane patates ve bir adet köftem kaldı. Onu boşluklara diziyorum. Onları da ziyan etmiyoruz. Ve kalan birkaç parça domatesimi de boş bulduğum yerlere yerleştiriyorum. Kasemin içine 2 yemek kaşığı domates salçası ekledim. 1 su bardağı su ekleyip güzelce karıştırıyorum. Domates salçası ev salçası olduğu için biraz cıvık duruyor arkadaşlar. Domates su sanmayın. Ve patlıcanlarımı kızartırken üzerine tuz dökmemiştim. Patlıcanların üzerine çok hafif bir tuz döküyorum. Salçalı suyumu yemeğin her tarafına güzelce gezdirip fırına vereceğim. İçine yağ, baharat hiçbir şey eklememize gerek yok. Ve yağlı kağıdımı çeşmede güzelce suyunu önüne tuttum, sıktım ve onu da yemeğimin üzerine güzelce kapatıyorum ki üzeri kurumasın. Bu şekilde yarım saatte üzerini açmadan pişirdim. Ve yemeğim yarım saatte gayet güzel bir şekilde pişirdim. Fırından çıkarttım. Yanına pirinç pilav pişirdim. İsterseniz pirinç pilavı ya da bulgur pilavı, her ikisiyle de inanın muhteşem oluyor. Servis tabağına alıyorum.
Ve bir tane de patatesten alıyorum. İnanın çok yağlı olmadı ve kuru kuru olmadı. Tam kıvamında ve çok lezzetli bir yemek. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Görüntüsüyle de gayet güzel ve şık. Şöyle şişten çıkarmadan patatesleri çatalla bölüp göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Patatesler dağılmadan lokum gibi gayet güzel bir şekilde pişti. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet şifa olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Huzurlu, mutlu, sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın.